Aynı sınıftasınız yani.
Oho, hem de ilkokuldan beri.
Ya o zaman seni de görünce kızmaz. Yani beni de yanında görünce...
Ya Ozan, abi sen bir sakin olsana. E niye kızsın? Hem ya için rahat etmeyecekse telefonla arayıp haber verelim.
Olur vallahi. Ya ne bileyim dünden bana kızgın ya. Ya şimdi gerginlik falan çıkmasın.
Ya ama bana bak. Oğlum biz hasta ziyaretine gidiyoruz. Böyle elin kolun boş mu gideceksin?
Aa harbiden. E ne yapayım, giderken çiçek falan mı alayım?
Aman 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 abi sakın çiçek falan karıştırma.
Doğru doğru, kafa mı kaldı? E ne yapayım, ne alalım giderken?
Ne yapalım? Bak aşağıda bir pastane var.
Hı hı.
Giderken oraya uğrayalım, tatlı alalım.
Süper fikir abi. Tamam. Güzel.
Hayır, getirdiği çiçekler de kokmuyordu ki zaten. Ben niye kokladıysam. Ay Leyla gülme.
Mine geliyorlar.
Kim geliyor?
Ömerler geliyor.
Ne?
Afiyet olsun.
Merhaba.
Selam.
Şey, ya ben dün olanlardan sonra seni çok merak ettim. Yine sana layık değil ama hasta ziyareti gibi düşün. Elim boş gelmek istemedim.
Gerçi aldığın çiçekten arı çıktı. Bakalım bu tatlıdan zehirlenecek miyim?
<clears throat> Mine?
Ne kadar da güzel, en sevmediğim tatlıyı da almışsın.
Ee, <clears throat> şey Ozan sen Mine'ye bakma ya. Onun şakaları hep böyle. Sen otursana.
Tamam.
Hadi gel.
Ya dün bütün gece seni düşündüm. Ya benim yüzümden şey oldu ya hani arı. Ya işte inan bana çok üzgünüm.
Tamam ya, geçti zaten.
İyisin ama değil mi şimdi? Bir bakayım. Evet, burnun eski güzelliğine kavuşmuş. Şey, yani iyileşmiş. <laughs>
Ya ben yanlış anlamıyorum değil mi? Var bunların aralarında bir şey.
Ay olmaz olur mu? Baksana birbirleriyle ilgilenmekten bizle konuşmuyorlar.
Ya öyle valla. Ya ama Sayı da çok ters davranıyor. Sürekli tersliyor çocuğu.
Klasik sayıda işte. Heyecanlanınca saçmalıyor.
Ya orası öyle. Ya siz hiç konuşmadınız mı? Sana bir şey söylemedi mi?
Yok ya aksine ben sürekli konuşturmaya çalıştım da kaçtı hep, anlamadım ben de.
Ya Ozan da öyle. Ya hoşlandığı her halinden belli. Ya ama sordukça lafı değiştiriyor.
Keşke böyle inat etmeyip birleşseler. Çok güzel olmaz mıydı?
Hem de nasıl. Bu sefer Saide'yi de dert etmeden dördümüz çok güzel planlar yapardık.
Bence de.
Gerçi ben seni kimseyle paylaşmak istemiyorum bazen. Senden başka kimseyi görmediğim zamanlar olsun istiyorum.
Ben de öyle.
Ay şuna bak ya. Güya hep birlikte kahvaltı yapacaktık. Leyla ile Ömer iki saatte bir çay koyamadı. Ozan Bey de bir türlü telefonunu bırakıp yüzüme bakmadı. Kesin o Müge denen kızla konuşuyor. Yani ayrıldık demişti ama...
Ha, kusura bakma biraz beklettim. Ha, pastaneye kadar koştum da.
Ne pastanesi ya?
E, madem getirdiğim tatlıyı beğenmedim ben de gittim diğer tatlılardan aldım. Umarım içlerinden birini beğenirsin.
İyi ama e, sen telefonla konuşuyordun.
Ya sen onu anlama diye yaptım.
Ee, ay çok mersi. Çok teşekkür ederim. Ama ben şu sıralar biraz dikkat ediyorum.
Ya niye ki? Bence dikkat etmene gerek yok. Yani gayet iyi görünüyorsun. Diyete falan ihtiyacın yok.
Gerçekten mi?
Ya evet bence öyle.
Evet, çaylar da geldi.
Sonunda ya.
Hayırdır? Sıkıldınız mı biz yokken?
Yok.
Yani hayır. <laughs> Sıkılmadık.
E iyi o zaman.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.